Bence bu altımdaki bloğu kırabilirsek buradan kurtulabiliriz kız bebek Sonic. Zaten erkekler de bizi istemiyor.
Yolla Arabik yolla.
Tamam tamam gidiyorum. Kız bebek Sonic yanına gelebilir miyim şöyle hop. Kız bebek Sonic kay birazcık. Ha şu bloğu kıralım. Ha tamam. Biz şimdi şuradan blok toplayalım da kız bebek Sonic çaktırma. <gasps> Ne yaptın? Niye adamı aşağı attın?
Gitsin ya zaten bizi sevmiyorlar Berca abla. Sen de gitsin. Ana.
Sen de git o zaman.
<laughs> Tamam ben şu tarafa doğru gideceğim. Şu tarafa geçebilir miyim Enes? Şuradan şu karşıya geçmek istiyorum ben. Şurada uçan araba var da.
Hayır, benim adama gelemezsin.
Ama o tarafa gitmemiz lazım. Kız bebek Sonic şu adada...
Şuradan yeni bir yol yap kendine o zaman.
Bak ya. Kız bebek Sonic şurada karşıda bir ada var. Oraya gideceğiz biz seninle. Gel şu Enes'i boş ver. Biz şöyle yanına... Bir dakika düşeceğim. Öldüm işte. Neyse kız bebek Sonic gel biz şu taraftan yol yapıp şu uçan araba adasına gidelim.
Ya tamam çekileceğim sen git. Ya sen çekil sen git. Sen git olsun. Sen git al seni bakayım. <laughs> Nasıl da düştü? Ana ana. Nasıl da düşürdüm onu.
Helal be kız bebek Sonic. Çabuk çabuk bizden öclerini almadan hemen kır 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 blok al. Hop. <gasps> Kız bebek Sonic gitti. Tamam çekileceğim ben buradan Enes. Siz bana vurmayın ben de size vurmayayım. Olur mu? Anlaşma yapalım.
Hayır.
Bence de hayır. <laughs> Oo, siz buradan gidemezsiniz adalara. Bütün adalar bizim.
Ya niye haksızlık yapıyorsunuz? Al o zaman sana arabada.
Yallah.
Al o zaman sana.
Aa! Bak ya kız bebek Sonic.
Ben de sizdenim ben de Enes amca ya. Zaten ben Berca ablayı pek sevmiyorum.
Ne diyorsun sen? O zaman al sana kız bebek Sonic.
Ne ettiriyorsun Berca abla ne yapayım? Burada tek kurtuluşum erkeklerin yanında olmak.
Bak ya arkadaşlar kız bebek Sonic de sattı beni. Peki öyleyse ben de buradan sizin kırdığınız blokları alırım böyle. İnek aşağı gitti. Hop aldım. <laughs> Ben aldım ben aldım. Şöyle Enes'i de ittiririm. Hop bunu da ben alayım.
Ya ne ittiriyorsun?
Ah be alamadım.
Al sana o zaman.
Hayır ya yine düştüm. Kız bebek Sonic bence çok iyi bir fikrim var. Bir şey yapabiliriz.
İyi ben burada yol yaptım.
Ay, yol yapmış. Hop şöyle koştum koştum koştum. Ben de gelirim. Kız bebek Sonic'i de şöyle aşağı atarım.
Ya beni niye diyorsun Berca abla?
<laughs> Tek başıma ben gideceğim bu odaya. Hop şuradan şöyle geçerim. Vay canına. İşte araba. Sonunda. Gel bakalım araba buraya. Şöyle arabaya biner ve giderim. Hop. Hadi git. Bu araba bozuk mu? Çalışmıyor. Kız bebek Sonic araba gitmiyor.
<laughs> Beni aşağı taşın olacak işte bu Berca abla.
Ne yapacağız peki, sandıkta ne var? Sandıkta kitap var. Bakayım ne yazıyor burada? Aracın anahtarı için Elmas Adası'ndaki erkekler ile konuş. Not. Araba ile sadece düz git. Araba ile sadece düz mü git? O nasıl oluyor be?
Berca abla galiba erkeklerin adasına gideceğiz. Sonrasında arabayla sadece düz Demişiz yani anahtar galiba erkeklerde.
Eyvah, erkekler de benden nefret ediyor. Nasıl yapacağız kız bebek Sonic? Emin misin? Bak geliyorum adaya.
Gel gel. Selam benim güzel yakışıklı erkekliğim, merhabalar.
<gasps> Kız bebek Sonic <laughs> keşke öyle yapmasaydın. Oo, burada kaz var. Şöyle Kerem komiser almadan. Merhaba erkekler. Nasılsınız bakalım? Oo, havuz da ne güzelmiş. Şöyle birazcık yüzeyim.
Oo, çık git buradan, burası bizim havuz.
Tamam ya, yüzmüyorum da. Ben buradan çıkayım en iyisi. Tamam durun durun öleceğim. Hop şöyle çıktım mı? Kız bebek Sonic bunlar bizi istemiyor ki.
Ne bana niye vuruyorsunuz? Ben bir şey yapmadım. Tamam dur gidiyoruz gidiyoruz. Tamam bırakın.
Tamam bırakın, ittirmeyin. <gasps> Kız bebek Sonic aşağı gitti. Tamam siz de buraya gelemezsiniz o zaman. Ben buraları kırarım.
Bay bay, arabanın anahtarı bizde.
Kız bebek Sonic şimdi ne yapacağız? Anahtar ya şu adada ya da şu adada. Sence hangisinde? Ama hızlı olmamız lazım yoksa.
Ben biliyorum, şu rengarenk adada bak şuradaki, ona git.
Aa tamam kız bebek Sonic.
<laughs>
Niye öyle bir gülüş attı ki? Neyse herhalde biliyordur. Enes bana yalan söylemez. Değil mi Enes arkadaşım? Yalan söylemezsin. Şöyle şuraları kırayım hemen. Kır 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 kır. Birazcık blok toplayıp.
Yalan değil aslında, şaka yapmıştım sana. O adada değil.
Nasıl o odada değil? Şu karşı adada mı o zaman? Şurada mı?
Kız bebek Sonic gitti, isterseniz oraya bir gidip bakın. Bence orada olabilir. Ben de bilmiyorum.
Bir bakalım. Neyse geldik bakalım. Bu ne? <gasps> Kız bebek Sonic vur vur. Ne bakıyorsun yüzüne yüzüne?
Anne ben sana niye vurdun? Aa, lütfen anneme sana verme.
<laughs> Kız bebek Sonic. Dur dur, kitap varmış burada. Bakayım ne var kitapta. Gözlerim karardı. Burası niye bu kadar karanlık?
Dur bir dakika hemencik büyü okuyorum sana.
Teşekkür ederim kız bebek Sonic. Bu ne? Ha, şakalandınız. Anahtar diğer arabanın torpidosunda. Bak ya, Enes bile bana yalan söylüyorsa ben artık kimseye güvenmiyorum.
Yalan söylemedim.
<gasps> Kız bebek Sonic koş, Enes gidiyor. Enes'ten önce gitmemiz lazım. Hayır, düştüm.
<coughs> Şaka işine.
Olamaz. Kız bebek Sonic, Enes işte oradaki adaya gitmiş.
İşte aldım arabayı.
<gasps> Kız bebek Sonic koş, Enes'e yetişmeliyiz. Enes, Enes lütfen bizi de alır mısın?
Bu araba uçmuyor.
Nasıl? Nasıl uçmuyor? Aa.
Kız bebek Sonic öldü.
<laughs> Kız bebek Sonic ne yapıyorsun sen? Bakayım bir de ben deneyeyim.
Bu araba nasıl uçuyor? Hayır vermem. Seni sevmiyorum zaten. İn yanımdan.
<laughs> Bir bakayım ben şu arabaya.
Nasıl uçuyor bu araba kız bebek Sonic, söyler misin?
Bakayım.
Torpidosunda anahtar varmış Enes abi. Torpidosunu aç, orada anahtar varmış.
Tamam, bu anahtarı ne yapacağım?
<gasps> Kız bebek Sonic niye söyledin? Ya Enes aldı işte anahtarı, görüyor musun?
Ana ben bilmiyorum. Şimdi ne yapacaksın? Oradaki arabayı uçurup bu yerden kaçacaksın.
Ya kız bebek Sonic niye söylüyorsun?
Aa, teşekkürler kız bebek Sonic.
<gasps> Kız bebek Sonic aferin sana, aferin. Arkadaşlar insanda birazcık beyin olur, kız bebek Sonic'te o bile yok.
<laughs> Ne yapayım Ecem'im? Neyse ki Enes abi takip edip de. Şimdi hep beraber uçağa gideriz biz zaten bu adadan. Hop beni biz de alıyorsun Enes abi değil mi?
Kız bebek Sonic, Enes çalışıyor mu?
Aynen.
Evet çalışıyor.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim kız bebek Sonic.
Hayır, siz gelemezsiniz. Bırakın arabayı.
Nasıl gelemeyiz biz?
Ben sizi sevmiyorum. Senden zaten nefret ediyordum Berca.
Peki öyleyse kız bebek Sonic boş ver, biz bu adada kalalım o zaman. En iyisi bu adada kalmak.
<laughs>
Ben de seni sevmiyorum gıcık. Bırak arabamızı o zaman. Bu araba bizim hakkımız.
Niye bırakayım? Bu zaten benim. Kız bebek Sonic sen bana yardımcı oldun aslında. Seni alabilirim biliyor musun?
Tamam o zaman hadi görüşürüz Berca abla. Ben de zaten pek sevmiyordum seni. <laughs> Bay bay.
Bak ya arkadaşlar görüyor musunuz? Kız bebek aşk olsun. O kadar yanıma alıyorum seni. O kadar seviyordum seni. Dostum dedim, arkadaş dedim.
Nasıl araba güzel mi kız bebek Sonic?
Mükemmel mükemmel. Bir de bunu pembe kaplama yaparsak mükemmel olur.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz Enes'in yaptığını? Bir daha seninle de video çekmeyeceğim Enes. Gidiyorum ben. Bu adada tek başıma ev yapacağım arkadaşlar. Onlar da tek başlarına takılsınlar. Gitsinler zaten bu adayı.
Sürüyorum kız bebek Sonic.
Gidiyorlar. Bak ben zaten bu adayı çok sevmiştim arkadaşlar. Bu adayı şimdi biz iki ev yaparız. Mis gibi olur.
<laughs>
Biz de seni istemiyoruz. Aha, biz de seni istemiyoruz. Git bu adadan.
Birazcık oradaki erkekler de sevmiyor beni ama neyse yapacak bir şey yok. Bakayım burada başka bir şey var mı? Aslında tam buraya ev yapabiliriz arkadaşlar. Buraya güzel bir ev yapalım bence.
Berca ablaya baksana ev yapıyor o tarafa, görüyor musun? Bak bak gözüküyor halinde.
Bir yerden beni izliyor bunlar. Neyse ben buraya kendime ev yapayım arkadaşlar. Tek başıma burada yaşarım ben. Sorun yok. Gideyim birazcık şuradan blok alayım da bloklarla şuraya güzel bir ev dikerim şimdi. Birazcık da koyunum boynum oldu mu tek başıma burada yaşarım. Kimse beni sevmiyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz beni seviyor musunuz? Kimse beni sevmiyor mu yoksa? Siz beni seviyorsunuz. Kanalıma abone olup videoma like atar mısınız lütfen? Bakayım kimler beni seviyormuş.
Oo, git bu adadan, istemiyoruz seni, git.
Tamam tamam. Gidiyorum. Şuraya ev yapacağım. Başka da bir şey istemiyorum zaten.
Oraya da yapamazsın, istemiyoruz seni, git buradan. Nefret ediyoruz senden.
<laughs> İyi gidiyorum ben. Evde yapmıyorum. Hiçbir şey de yapmıyorum. Arkadaşlar kimse sevmiyor beni. Gidiyorum ben. Hoşçakalın. Görüşürüz.